Çin'de ilk kez yapay zeka destekli humanoid robotların futbol oynadığını gördük. Tamamen otonom yapay zeka ile çalışan humanoid robotlar bunlar ve üçerli takımlar halinde futbol oynadılar ve bu ilk turnuvaydı. Dört takım oynadı. Üniversitelerin geliştirdiği algoritmalarla desteklendi robotlar ve sonunda finalde Tsinghua Üniversitesi'nin T H U Robotics takımı Çin Tarım Üniversitesi'nin Mountain Sea takımını beş üç yenerek şampiyon olmuş. Henüz Mbappe kadar iyi oynamıyorlar belki ama topa düzgün vurmakta zorlandığını gördük. Sıkça düşüyorlar. Bazıları ayağa bile kalkamıyor. Bazısı ayağa kalkamayınca sedyeyle çıkarıldı. Denge, hız ve yön değiştirme konusunda hala sınırlılar. Bir de ufacıklar, bayağı küçükler aslında. E tabii küçük olunca hareket kabiliyeti herhalde ve çeviklik daha fazla olur diye düşünüyorlar ama hala o konuda da bir eksiklikleri var ama yine de bir ilk olması anlamında da önemli. Gelecekte insanlarla birlikte futbol oynayan humanoid robotlar görür müyüz sizce? Etik olur mu? Bilmiyorum.